kırk dokuz U H altı yüz on One modeli. Gördüğünüz gibi masmavi olmuş tüm ledleri, ledleri arızalı, tüm ledlerini değiştireceğim. Orijinal ledleri takıp bir yıl garanti vereceğim. İstanbul Avrupa Anadolu Yakası evinizde, iş yerinizde gelerek bir saat yirmi dakika içerisinde tüm ledleri değiştiriyoruz. Aynı gün hizmet vermekteyiz. yirmi altı yıldır sizinleyiz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi cihazın tamirine geçiyorum. Cihazımız L G kırk dokuz U H altı yüz on One modeli. Ses var, görüntü yoktu. Gördüğünüz gibi orijinal ledler takıldı. Bir yıl garanti verilmiştir. İstanbul Avrupa Anadolu yakasında evinizde, iş yerinizde gelerek aynı gün ledleri değiştiriyoruz. bir saat yirmi dakika içerisinde ledleri değiştirip size teslim ediyoruz. Orijinal ledler takıldı. Bir yıl garanti verilmiştir. Gördüğünüz gibi cihazımız pırıl pırıl, müşterimize hayırlı uğurlu olsun. L G kırk dokuz U H altı yüz on One modeli. Ses var, görüntü yoktu. Orijinal ledler takıldı. Görüntüsü gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.